Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pizzacı Guy'dan e, oynaya oynaya kanat almaya çalışacağız bir şekilde. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar hani sürpriz kutular veriyorlar ya bize çok oynadığımız zaman. O sürpriz kutudan kanat çıkıyormuş. Biz de bunu test edeceğiz, almaya çalışacağız, yapacağız işte. Şun kanatlar gibi işte. Şurada kanat var. Oradaki kanatlar gibi o zaman. Arkadaşlar niye veremiyorum? Verdik. Şimdi bunu götürelim. Hemen sürpriz kutuyu alacağız. Hadi. Veremiyorum. Verdim. Tamam. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi sürpriz kutuya çok yaklaştım almaya. dört yüz kırk para. Eyvallah. Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunlar da bunların yavrularını buluyoruz ya. Bunlar da amma doğuruyormuş ha. Yani beş tane biraz fazla değil mi sanki? Neyse arkadaşlar gidelim. Çok boş yaptık. Başlayalım. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Geldik. Bıraktık arkadaşlar birinci kişiye pizzasını. Şimdi ikinci kişiye gidiyoruz. Evet hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar e, e, siz biliyor muydunuz kanat çıktığını? Ben demin öğrendim. Şimdi öğrendim hatta. Kanat çıktığını bunun videosunu çekmek istedim. Yani bilmeyenler, kanat çıktığını bilmeyenler için. Evet şu anda sürpriz kutuya verecek arkadaşlar bize. Bilmeyenlere haber vermek için. Ya çıkmadı. Hadi hadi ne olur. Çıkmadı arkadaşlar. Niye çıkmıyor acaba?
Arkadaşlar. Ama gerçek mi ben de bilmiyorum. Ama çıkıyor diyorlar. Kanatları da çok güzel. Pembe kanat çıkıyor, yeşil kanat çıkıyor, mavi kanat çıkıyor, sarı kanat çıkıyor diyorlar. Bakalım bize de çıkacak mıymış? Hemen geçelim. Hep aynı yerde çıkıyor be. Verdik. Şimdi şuraya gidiyoruz. Gidelim. Nerede be? Şurada arkadaşlar. Biz ne yapacak burada bilmiyorum. Hemen gidelim arkadaşlar. Üçüncü kişiye bırakalım. Hızlı gitmek için elimden geleni yapıyorum. Gidelim gidelim. Bırakamıyoruz. Heh. Hadi kanat çıksın da. Kanat çıksın artık. Yeter be. Ay nereye gidiyorum ben arkadaşlar? Benim nereye gittiğimi bilen var mı? Araçla. Hile yapacağım bu sefer maalesef. Başla. Arkadaşlar araçla yapıyorum. Biraz hızlı gitmek için hile yaptım. Evet. Şöyle bırakamıyoruz. Bırak, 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 bırak artık. Bırakılmıyor arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Biz bırakmamış mıydık buraya? <clears throat> Bıraktık. He şuraya. Dağları yendim. Tek başıma niye zıplayamıyorum ben? Gidelim arkadaşlar. Hadi. Zıplayamıyorum. Bak oldu. Evet arkadaşlar. Üstüm güzelmiş ya. Neyse gidelim arkadaşlar. Boş yapmayalım. Bu mu yine? Niye olmuyor?
Gidelim arkadaşlar. Zıplayamıyorum. Ver, ver, ver artık. Arkadaşlar. Sürpriz kutuya çok yaklaştık. üç yüz kırk para. Güzel. Ama bak oldu. Beni de alın. Beni de al. Arkadaşlar gidelim. Hı? Arkadaşlar tekrar oynayalım. Başla. Bu ne be? Ne yapıyorsun sen burada? Ay, el sallıyorlar birbirlerine. Akudu buku. Gidelim arkadaşlar. Ama sana gelecektim ben. Başka birisinin göreviymiş. Evet arkadaşlar gidiyoruz şu anda. Şurada. Hemen. Tıklayamıyorum. Tıklanmıyor. Ha, tıkladım. Tamam şimdi şuna verelim. Sürpriz kutu. Evet arkadaşlar yine sürpriz kutu alacağız. Allah'ım ne olur bunda çıksın bak ne olur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Ya bu ne ya? Arkadaşlar yedi dakikadan beri oynuyoruz. Artık çıksın. Ama benim kanatlarım daha güzel. Bakın çok tatlılar. Ben buraya geldim. Nasıl çıkacağım? Hı. Arkadaşlar kanatlarım nasıl? Yeni kanatlarım çok tatlı. Uçamıyor ama olsun. Güzel duruyor. Başla. Arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Gidelim. Şuradan. Burada değil miydik? Hı. Evet arkadaşlar. Lan. Biz demin yapmadık mı? Biz demin yapmamış mıydık? Biz demin ne yaptık?
Arkadaşlar. Aa, her şeyi unuttum be. Ama biz demin yapmamış mıydık? Bu ikinci değil miydi? Şu anda hayatı sorguluyorum. Neyse arkadaşlar. Şu anda heh. Sürpriz kutuya yaklaş, oraya gideceğim. Heh. Yaklaştı. Hemen büyük sürpriz kutu. Uy, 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 uy. Büyük sürpriz kutudan çıkmazsa var ya. Herkese çıktı ama bana çıkmadı. Hayırdır? Başla diyelim arkadaşlar. <clears throat> Ay, şapka çok güzelmiş ya. Şapka çok yakıştı. Acaba alabilir miyim? Nasıl alacağım? Burada değil miydi be? Beni uğraştırıyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar sesime sesimden kusura bakmayın arkadaşlar. Yeni uyandığım için böyle de. Biz demin bu ikinci <clears throat> bu ikinci görev değil miydi be? Bir dakika. Burada değil mi? Basamıyorum. Arkadaşlar bu ikinci görev değil miydi? Neden birinci görev? Ben ne zaman başladım buna? Kim başladı? Ben de bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz galiba. Biliyor musunuz mu? Bilmiyorum ben. Ne zaman başladım ya? Arkadaşlar neyse. Çok boş yaptık. Gidiyoruz. Evet, evet. Gidelim. Gidelim arkadaşlar. Evet verdik. Ver artık. Heh. Sürpriz kutuya gel. Hı, tamam. Bayağı bir para aldık. Çık git şuradan. Tövbe tövbe. Arkadaşlar gidelim. Başla. Allah bismillah. Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu birinci kişi tamam. Bu sefer yapacağım. Hadi.
Gidelim gidelim. Nerede? Şurada. Bu çıkmamış mıydı demin? Neyse arkadaşlar gidelim. Şuradan şöyle. Hı. Sürpriz kutuya yaklaşalım. Tamam. Bayağı bir para aldık arkadaşlar. Tekrar yapalım. Başla. Başladık arkadaşlar. Niye veremiyorum? He, burada değilmiş çünkü. Allah'ım yarabbim ya. Saf ben. Niye veremiyorum? Heh, verdim. Veremiyorum. Ablacım alsana. Veremiyorum. Heh, tamam verdim. Şimdi diğerisine geçelim arkadaşlar. Evet, tekrar deniyoruz. Haydi. Arkadaşlar bundan çıksın ne olur, bismillahirrahmanirrahim. Ya arkadaşlar, zaman videomuz bu kadar olsun. Bug olduğu için dans edemiyorum. Videomuz bu kadar olsun. Sanırım yalan bu yalanmış. Ben de anlamadım. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar çok emek, yani çok emek, o emek veriyorum arkadaşlar videoma, ne olur izleyin. Tamam mı? Söz mü? Hadi görüşürüz o zaman. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.